Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Çok değerli Kur'ân-ı Kerim okuyucuları, bu videomuzda Ahvâlü'l-Hurûfil Arabiyye isimli dersi işleyeceğiz. Yani Kur'an harflerinin harekeli, medli, cezimli ve şeddeli hallerini seslendirmeyi öğreneceğiz. Dersimizi harfleri mahreç sırasına göre sıralayarak ilk önce hemzeden başlayarak işleyeceğiz. Elif ile hemze birbirine şekil olarak benzeyen harflerden olduğu için burada şu uyarıyı yapmak zorundayız. Elif asli harflerden değildir. Hemze ile şekil benzerliği vardır ama ses benzerliği yoktur. Hemzenin mahreci yani çıkış yeri boğazın dibidir. Elifinki ise hemzeden bir sonra H ile hemze arasıdır. Hemzenin sıfat-ı lazimeleri yani hemzede doğal olarak var olup ayrılmayan sıfatlardan uygulanması zorunlu olan 5 tane sıfatı lazime vardır. Bunlardan birincisi cehirdir. Cehir, nefesin akmaması ve sesin net çıkması demektir. Hemzede cehir sıfatı uygulanmazsa zıttı olan hems sıfatı devreye girdiğinden hemze-i müsehhele okunmuş olur. İkinci sıfat şiddettir. Hemzeyi sakin yani cezimli okuduğumuzda sesin asla akmaması demektir. Bu sıfat harekeli harflerde uygulanmaz. Üçüncü sıfatımız istifaldir. Hemzeyi okuduğumuzda dilin üst damağa doğru yükselmeyip alt damakta kalmasıdır. Bu sıfat hemzeye incelik katmaktadır. Dördüncü sıfat infitahtır. Hemzeyi okuduğumuzda dilin üst damağa yapışmaması demektir. Bu sıfat her istifal harfinde doğal olarak bulunur. Beşinci sıfat ısmattır. Hemzeyi okuduğumuzda seri söylenememesi demektir. Bu sıfat kuvvetli ve zor sıfatların birleştiği harflerde doğal olarak bulunur. Özet olarak hemzeyi cehirden dolayı net ve keskin bir sesle, şiddetten dolayı sesi akıtmadan, istifal ve infitahtan dolayı ince okuyacağız. Bundan sonra Kur'an-ı Kerim lafızları üzerinde deneme yanılma yapmadan doğru okuyabilmek için harflerin harekeli, medli, cezimli ve şeddeli hallerini dinleyip aynısını ağzımıza tam yerleşene kadar tekrarlamaya çalışalım.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müsemmeyatul hurufil arabiyyeti e, i, ı, e, i, ı, a, i, u, e, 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 i, e, ı, e, e, İ, e, i, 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 ı, i, i, ı, e, ı, i, ı, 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 ı. A, e, a, i, a, ı, a, a, İ, e, i, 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 ı, i, ı, e, ı, i, ı, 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 ı. F, E, F, I, F, I, F, E. İf, E, if, i, if, ı, if, i. Üf, e, üf, i, üf, ı, üf, ı. Efi, e, efi, i, efi, ü, efi, i. İfi, e, ifi, i, ifi, ü, ifi, i. Üfi, e, üfi, i, üfi, ü, üfi, i.
Evvi, e, evvi, i, evvi, ı, evvi, i. Ey, e, ey, i, ey, ı, ey, i.